Bunun yanı sıra 10 yıldır Avrupa Yakası gazetesi günlük olarak yayınlanan, aylık olarak yayınlanan Trakya İş Dünyası dergisi ve Ergene Haber gazetemiz, haftalık olarak yayınlanan da Ergene Haber gazetemiz mevcut. Ben tabii burada sizlere gerçekten içimden gelerek bir şeyler yazmaya çalıştım. Çorlu Kent Konseyi'nin Kadın Meclisi'nin kurulacağını duyduğum günden beri heyecanlıyım. Çünkü Çorlu için bir şeyler yapmanın, harekete geçmenin, hizmet etmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Çorlu'muzu kadınlarımızla beraber daha yaşanılabilir bir kent haline getirip onları hayatlarının her alanında aktif, nitelikli, sosyal statülerini geliştiren, kadınlarımızın el emeklerini değerlendirip ekonomik yaşama katkıda bulunmalarını sağlayan projeler üzerinde çalışmalıyız. Sosyal belediyecilik anlayışıyla kadınlarımızın yaşamlarını kolaylaştıracak, gelişimlerinin önünü açacak eğitim projelerini hayata geçirmeliyiz. Kadınlarımıza verilecek mesleki eğitim kursları ile pasif tüketicilikten aktif üreticiler haline gelmelerine yardımcı olmalıyız. Eğitimli anne, iyi eğitilmiş çocuklar ve nesiller demektir. Tabii ki bu projeleri ve etkinlikleri de Çorlu Kent Konseyi Kadın Meclisi ile birlikte merkezi yönetim, yerel yönetim, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının ve sivil toplum kuruluşlarının ilgili birimleriyle din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeksizin birlik ve beraberlikle yapacağımıza gönülden inanıyorum. Ben de Çorlu Kent Konseyi Kadın Meclisi'nde aktif bir rol almak ve gönüllülük esasına dayalı olarak hizmet etmekten mutluluk duyacağım olduğunu biliyorum. Belediye başkanımın sloganı ile el ele, gönül gönüle, uyumlu bir ekip ruhuyla Çorlu için bunları başaracağımıza eminim. Sözlerimi bitirmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Öykü ve roman yazarımız Fakir Baykurt'un bir hikayesinde okuduğum birkaç satırı sizlerle paylaşacağım. Yıl 1943, Ürgüp'te yaşanmış kütüphaneci Mustafa Güzelgöz'ün hikayesi belki hepimiz biliyoruzdur ama ufacık birkaç satırını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanların kütüphaneye geldikleri için verdiği mücadelesi anlatılıyor ve bu mücadelede başarıyor. Zamanla insanlar kütüphaneye gelmeye başlar. Mustafa bakar ki kütüphaneye kadınlar hiç gelmiyor. Zenit ve Singer'e mektup yazar. Bana dikiş makinesi yollayın. Firmanızın adını kütüphanenin girişine kocaman yazayım der. Zenit 9 tane, Singer'de bir tane dikiş makinesi yollar. Bu ilk sponsorluk faaliyetidir. Salı günlerini Kadınlar Günü yapar, kumaşı alan kadın kütüphaneye koşar, 10 makine yetmediği için sıra oluşur. Sırada bekleyen kadınların eline birer kitap verir, beklerken okusunlar diye. Okuma yazma oranının düşüklüğünü görünce halk evlerine okuma yazma kursları vermeye gider. Halıcılık kursları başlatır, bölgede halıcılığı canlandırır. Yazarımız Fakir Baykurt da hikayesinin sonunda şu yorumu yapar. Girişimcilik ne biliyor musunuz? Bulunduğun yere yenilik katmalısın. Mutlaka adım atmalısın. Yaptığın iş olduğu yerde durup duruyorsa sende bir problem vardır arkadaş. İnsan var dokunduğu yere değer katar, insan var dokunduğu yere değer kaybettirir. Biz de bir adım atalım, bulunduğumuz kente değer katalım. Çorlu'yu hak ettiği Çorlu yapalım. Hepinize sağlıklı.